Ollo Türkiye, welcome Mykonos!
Rafadan Kafadan Halit ve kankası kameramanı Kiremit Kafa Hakan'ın Yunan adası Mykonos'taki maceraları sürüyor. Mykonos'un gündüzlerinden mi,
And we rock.
gecelerinden mi başlayalım? Gündüzü ayrı, gecesi ayrı Çılgınlar Adası'nın.
Bizden kaçmaz.
Hadi bakalım, Mykonos plajlarındayız. Söz sende Halit. Bakalım yine neler yumurtlayacaksın.
Mykonos'ta eğlence bitmiyor. Ama bu gördüğünüz iki tane İtalyan kız eğlenceden sıkılmışlar ki gelip burada tek başlarına denize giriyorlar.
Bakın Rafadan Kafadan kızların İtalyan olduğunu söyledi. İtalya'dan geldiklerini biliyor. İyi de bu soru ne alaka o zaman?
Hi.
Hi.
Where are you from?
Uh, Italian.
Anonsta İtalya'dan geldiklerini söyleyip
Bu gördüğünüz iki tane İtalyan kız, İtalyan kız.
soruda nereden geliyorsunuz demek.
Hi.
Hi.
Where are you from?
Uh, Italian.
İşte böyle bir şey Halit.
Evet.
Neyse, iki güzel İtalyanla devam edelim.
Mykonos is very, very beautiful island. We are here on holiday, uh, only one week. I love so much this island.
Hi. <laughs> Uguale.
Eyvah, bu adaya gelen kontrolü kaybediyor. Yunan gençler plajda bir kızı sıkıştırmış. Kameraya aldırış etmeden çullanıyorlar kızcağızın üstüne. Bu adada çivi çıkmış, su çıkmış. Eşeğin kulağına aklınıza gelebilecek her türlü likit kaçırılmış. Rafadan Kafadan Halit'le kameramanı Kiremit Kafa Hakan şimdi de sabahın ilk ışıklarında bir havuz partisindeler. Rafadan Kafadan o muhteşem anonslarından birini daha patlatacak.
Mykonos'ta saat sıfır yedi, eğlence non-stop devam ediyor ve gördüğünüz gibi arka taraf.
O nasıl pas atıştı öyle? Gördüğünüz gibi arka taraf da ne demek?
Ve gördüğünüz gibi arka taraf.
Şu duruşa, şu güzelliğe bakın.
Tamam mı?
Tamam Halit, baştan alıyoruz.
Saat sıfır yedi, Mykonos'ta eğlence bitmek bilmiyor. İnsanlar kulüplerden çıkıyor ve Cavo Paradiso diye bir mekana geliyorlar.
Bu adam bizi öldürecek. Anonsa başlarken saate bakayım mı bakmayayım mı tedirginliği yürek burkuyor.
Saat sıfır yedi.
Bir bomba daha. O elindeki bant da ne? İki dakikalığına verseydin ya kiremit kafaya.
Cavo Paradiso diye bir mekana geliyorlar.
Etrafında onca güzel varken kolay değil tabii konuşmak, anons patlatmak.
İnsanlar mekanlardan çıktıktan sonra Cavo Paradiso adlı bu mekana geliyorlar ve burada mekanda eğlence öğlene kadar devam ediyor.
Bizimkinin duruşu, kalkışı yine offside ama olsun. Kabul edelim. Oldu bu kez. Şimdi yanaş bakalım Halit şu ateşli kızımıza. Yanaş Halit, yanaş.
Hey, where are you from?
Italy! Firenze!
Halit'in aşmış İngilizcesi buraya kadar. İki kelime. Kız İtalya dedi, Floransa dedi, bizimki kitlendi.
Italy! Firenze!
Rafadan kafadan Halit'ten sıyrılıp ortama akma zamanı. İki eleman avlarını sıkıştırmışlar. Kimse kimsenin umrunda değil tabii. Çılgınlar Adası Mykonos'ta plaj turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Sınır yok bu adada. Ahlak zabıtası da. Utanma da yok, arlanma da. Burası Mykonos. Buradan çıkış yok. Kızlara rahat da yok. E tabi o kızlar da bunu bilerek geliyorlar adaya. Mykonos'un gündüzleri, plajları, havuzları böyle. Rafadan Kafadan Halit'le Kiremit Kafa Hakan'ın sınır ötesi operasyonu Mykonos çıkarması haftaya da devam edecek. Bu kez Mykonos'un çılgın geceleriyle karşınızda olacağız.